Evet arkadaşlar, şimdi biz evi büyütüyoruz değil mi? Ne, değil mi? Değil mi Doğukan?
Evet, Doruk meşale at, meşale.
Meşale sandıkta herhalde, bilmiyorum ki.
Meşale lazım.
Tamam atacağım, bekle. Atayım mı hemen? Atıyorum hemen. Var.
At bir tane. Çok karanlık olmaya başladı.
Hatta altı tane var. Ben de yaptım hemen bir tane daha.
Lazım ki. Adamı, adamı görüyorum şu anda.
İndi mi?
Evet.
Tamam hadi.
Kurt bile yaptım abi.
Güzel olmuş mu ev? Büyümüş mü?
Benim taş kazmam kırıldı.
Bekle.
Abi on iki tane beyaz beyaz odundan tam kırk dokuz tane de Roman şeyden açtım şeyinden.
Yukarı geliyorum.
Nisu vereyim mi sana hemen?
Yapıyorum abi direkt ben yapacaklarımı. Yap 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 yap.
Nisu'na vereyim mi hemen?
Dur ben yok ya, ben yukarı çıkacağım.
Tamam. Abi yaptım bak. iki tane, üç tane altmış dörtlükten kırk sekizlik yeter mi? Koy
Bekle.
Doruk.
atıyorum.
Doruk.
Atıyorum abi sana.
Hay. Atma.
Atıyorum abi sana. Atıyorum. Al şunu abi.
Doruk ben de topladıklarımı vereyim.
Ya hayır hayır.
Abi.
Anam.
Her şeyi bana veriyorsunuz.
Ver o zaman benim topladıklarımı abi. Ver o zaman.
Sandığa koyuyorum.
Koy.
Küçük olanı şeyleri koyacağım. Küçük olana tahtaları.
Büyük olana neler koyacağız? Ha, böyle söyle.
Arkadaşlar özür, özür dilerim. Gripim.
Doruk altmış dört. Evdekileri toplarsak altmış dört şey taş, otuz altı tane de otuz altı tane daha taş oluyor.
Neyse madene gidiyor musun?
Nisu. Ya çık oradan. Madene götüreceğim. Tamam seni çık.
Ben de.
Ama bayağı bir kazman lazım. Tamam mı?
Tamam.
Çık.
Ben bir dakika. Çıkıyorum. Nerede? Kazma yap bana o zaman. Kazma yap bana.
Al atıyorum.
Demir kazma ya.
İşte bayağı bir yaptı.
Ben gidiyorum. Akşam oluyor yavaş yavaş yalnız.
Geliyorum ben.
Söyleyeyim.
Geliyorum ben de yanına. Tamam İllo.
Dur bir meşale meşale.
Aldım ben, aldım aldım.
Tamam aldım mı gel.
Ne?
Bu kim yok?
Neredesiniz lan? Ha, arkasınız. Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Aa çok çok şey lan bu. Tamam açtım açtım hemen. Bir koydum mesela. Oo!
Ne yapıyorsun abi? Ben kazıyorum abi orayı.
Ha.
Ben varım ağacı burada.
Bu benim.
Geldi. Oo! Selamünaleyküm.
Ya ben buraya kazıyordum. Siz neden geldiniz?
Güzel güzel.
Ha. Dur dur buralara şey yapacağım ben.
Heh. Buraları kazın hadi. Hadi. Bayağı bir taş toplamamız lazım, tamam mı? Neyse hele hele sen diyorum. Sen de demir yaptın bile. Taş topla taş.
Meşale koy.
Nerede?
Olduğun yere. Görünmüyor hiçbir şey. Heh, tamam işte.
Arkadaşlar şimdi madendeyiz, gece gece kesin öleceğiz. Bu kim lan? Tavukçu mu bu? Tavukçu he doğru. Şey görmüyorum. Ben mi tabletin şeyini açmıyorum?
Yes, dur bir tane ok yapabiliyoruz. Al. Çakmak taşına ok.
Ok mu yay mı? Çakmak taşı nerede? Ha bende.
Gel. Bu şey versene bir tane meşalecik. Sağda yok.
Oha burası nere?
Ben kırdım.
Oha nereye? Niye kırıyorsunuz onu? Meşaleleri kırmayın abi. Başka meşale kalmadı ha, size söyleyeyim.
Ya Doğukan benim kırdıklarımı neden alıyorsun? Sunucu Bey, Doğukan benim aldıklarımı kırdıklarımı alıyor.
Oha kırıldı lan. Boş ver. Neyse devam edelim.
otuz, otuz iki tane oldu. Kodlarda falan var.
Ben de otuz üç. otuz beş.
kırk oldu hatta.
Ama seninki çok hızlı kırıyor değil mi?
Evet.
Ne ki Nisun'unki?
Demir.
Demir.
Ee, bize de yapacağım, ne söyleyeyim.
Demir bulasıya kadar.
Hayır.
Ne diyelim? Çünkü maden bizim çok işimize yarıyor. Tamam azıcık Doğukan'a ver.
Evet ve
O demir şeyi. Doğukan git diyorsun yanına.
dur bir dakika bir şey kırıyorum.
Doğukan istiyor mu demir kazmayı?
Evet.
Tamam git, sonra ben alacağım senden, tamam mı? Nil sana verecek, sonra da ben, ben. Tamam mı? Aa kömür! Değil.
Bende on tane var ki.
Çıkamayacağım ben buradan.
Çıkar, çıkaracağız, çıkartıyorum. Çıkartıyorum.
Al neighbor.
Çıkartıyorum. Çıkarttım açık.
Gel.
Buyurun neighbor bey.
Ver. Versene.
Ya yanına gelmeye çalışıyorum. Ben şimdi neyle kıracağım acaba? D J Bey.
Seninki daha iyi ya. Yani direkt onunla kırıyorsun çünkü seninki çok hızlı kırıyor.
Sen,
Abim bana verdi. Ben ne yapabilirim?
sen o tahtayı şeye at. Doğukan tahta şeyi kazmayı suya at.
Ya çubuk verirsiniz, ben kendime yaparım.
Nasıl yapacaksın?
Var. kırk iki tane.
Vay çakmak yapayım mı lan?
Kırmak yok mu?
Şuraya koyuyorum. Koydum şuraya.
Çağrı kalbimde.
Ya ben de bir şey verin kırmam için ya.
Sana sopa versem olur mu?
Ver sopa.
Crafting yok ama.
Olsun. Ver sen bana.
Yapamıyorsun ki ama. Öyle gelmez yalnız Nisu kırarsan öyle.
Dur bir dakika.
Aa yapılıyormuş lan normalde. Yapamıyor mu?
Hayır. Aa, akşam olmuş.
Çok mu?
Evet.
Nasıl çıkacağız?
Arkamdan kırarak gelin. Ben çıkayım size sonra, sonra size kırın.
Ta nereye gidiyor lan bu? Nerede?
Kırdım.
Nerede Nisu? Çıktın mı Nisu?
Çıktım kırın. Bayağı bir akşam olmuş kötü bir şekilde.
Ne? Ben çıkacağım ver.
Ne?
Lan.
Oğlum koysana buraya.
Ya niye koyulmuyor?
Önüne bak bakayım.
Ya al.
Demir kazma sende değil mi? Nisu aç bakayım oraları.
Tamam dur kazma yapıp açıyorum.
Ya kazma al aç. Çık bakayım.
Heh.
Geliyor. Ya kırsan Nisu.
Kırıyorum ya.
Çocuk göremiyor. Ya hadi kırsana salak.
Ya kırıyorum yukarıdan.
Ha tamam. Çocuk gördü önünü. Aa gelmiyor.
Kır kır kır. Heh.
Nasıl geleceğim lan ben oraya?
Öyle değil lan salak. Böyle gireceğim bekle. Sen yanımdan çık tamam mı? Sen, sen oradan çık, ben oradan çık.
Ya. Ya oğlum ne oluyor?
Neyse görüyor musun? Neyse üstüm kapalı. Neyse kırıldı. Doğukan ben ne yapacağım? Kaldık abi. Nisu kırsana.
Ne kırın?
Heh.
Kırdım abim.
Sal.
Tamam.
He he sonunda.
Ya ben neredeyim oğlum? Onu göremiyorum.
Bekle Nisu gel. Kazmayı ver bana hemen. At kazmayı da. At kazmayı at.
Doğukan niye bağırıyorsun?
Kırıyordu.
Sonra çocuğun üstünü neden kapatıyorsun?
Ha, gel gel. <laughs>
Nasıl geleceğim?
Kırıyoruz gel.
Gel.
Al hadi. Zıpla gel.
Arkadaş nasıl beceriyorum değil mi? Televizyonun önünü kapatmayı tam ayarladım kendime. Heh.
Çık. Heh, aferin çocuğum.
Şurayı şöyle kapatalım mı?
Ya yok gerek yok. Hadi çık Doğukan. Hadi direkt uyuyak ya. Canım çıktı abi maden maden. Şey de demir kazma.
Doğukan Bey'deydi. Koydu şeye.
Sende mi?
Şeyle koydu.
Oha ne, ne ara bitirdiniz canını anasını satayım onun. Bu şeyi koydunuz mu? Uyumayın. Şu küçük sandığa koydunuz mu dem şey blokları koyuyorsunuz mu?
Koyuyorum abi. Blokları oraya mı koyuyoruz?
Evet.
Tamam.
Hadi. O kadar mı? Daha var mı bir sürü?
Var var.
Çok iyi.
Ben blokları alıyorum koyacağım onu. Ben uyuyorum.
Ya yapamıyoruz ama.
Ben uyudum.
Yay nasıl yapacağız Nisu?
Yayı örümcek ağla yapacaksın.
Aa şey yapabiliyoruz bak. Çakmak yapayım mı? Yapayım mı?
Yap bakalım.
Yok yok.
Demirimiz gidiyor ama.
Hayır.
Hayır yok.
Tamam. Tarla yapalım mı?
Zaten bir tane kaldı.
Kimin canı yok?
Tarla yapalım mı? Benim var. Hadi uyuyalım. E, arkadaşlar bu arada bir uyuyalım sabah olsun. Size söyleyeceğim hemen tarla yapacağız. Bay bay.